Yine sana döndüm.
Bu da kızıl herhalde ya Ramazan abi.
Orijinal.
Kanaryalar şey yok.
Babası bozma, annesi bozkır.
Eski var, güzellik yok.
Ee,
Kanaryalar ya.
Evet. Ümmet işte biz onu dinliyor.
Bir eskisi gibi şey de kalmadı.
Hmm.
Kanarya sadece parası için besliyoruz da.
Olmuyor mu?
Güzellik yok. O da kaçtı. Eskisi para etmiyor.
Ötüş zevki yok mu?
Bak mesela ben bundan 10 sene önce Yusuf diyorlar.
Atilla abi bende bir kanarya var. Akşama kadar hiç susmuyor ha. Perçemli.
Hı hı.
Kırmızı perçemli.
10 sene önce. Hala aynı fiyatta.
En güzel onlar yani.
Yok oğlum ya.
Vallahi aynı fiyat.
Ben satayım kardeş.
Sağlıklı olur.
Kaç tane kanaryam var?
Bir ötüyor abi akşama kadar hiç susmuyor.
Üst üste 1000 liradan satarım.
Vallahi satan yok ya.
Maşallah.
Öyle satamazsın ya.
Ben satarım abi. Bak bu işi ben yaparım. Satış işi bana ait.
Vallahi bilmiyorum.
Sen bana hemen de ki 100 tane kanaryam var. 100'ünü de hemen şimdi satayım.
Şimdi şey kuşlar çıkarttım bir de yarışmalı.
Hı.
Böyle güzel.
Festivale.
Şampiyon olacak işte yani.
Hemen Batman'ı arayayım şimdi alsınlar.
Böyle özel kuşlar çıkartıyorum yani.
Ötü öten mi?
Böyle görüntü olarak, güzellik olarak öyle.
Bir ara baban geldi. Babana 70 tane mi 80 tane
Kuş açayım diyeceğim de daha yeni hayvan.
He?
gösterdim. Almadı.
Daha yeni ne yapacağını bilmiyorum.
Hmm.
Açayım mı?
Dedim al bunları, almadı.
Dur biraz uçsun da açarız abi ya 3-5 dakika. Daha yeni zaten.
Ya işte bilmiyorum ki. Babam o zaman 3-5 çift bakıyor.
Dün başladı ya. Bugün ikinci gün.
Çok şey yapmıyor.
Dün mü teke düşürdün?
Ben geldim babandan aldım o zaman.
Şimdi yine besliyor babam. Yine kümes dolu. Ya da bir odada
Aldım ondan.
Aferin.
besliyor şimdi var. 3 tane falan kanaryası var.
100 lira.
3 gün önce sırttaydı.
Satacağız mı?
Fazla oldu.
2 gündür tekte yani.
Satar.
Dün bir bugün iki.
Dünle bugün. Daha doğrusu dün kuşlar indi,
Satarsak alalım onu.
Satar o al mozaikler var onda, biliyor musun?
bu ayakta kaldı.
Al mozaiği biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Ondan sonra tek aldım diyor ne?
Al mozaik var, lang var işte.
Yeter abi.
İkisi var.
İyi tabanı mabanlı
Bende de lang var.
Çok
geliyor Ramazan abi.
Bende lang var, gres var.
güzel ya.
Oğlum işte ya.
Birkaç gün sonra keserim.
Satış işi bana ait abi.
Niye?
Tamam eğer öyle toptan bir şey olursa şey yaparız.
Hayvanlar bozuluyor ya sıcakta tüyden.
Anında satarım.
Sıcak çok tüy var abi.
Bir kuşa uğraşmayı demedi birkaç kuşa.
Ama birini kestim işte bugün de.
Sen bir tane ne yapacaksın abi?
Uçmak istemiyor hayvanlar.
Çok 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 kuş.
Yolladım mı 100 tane, 150 tane, 200 tane yollayacağız.
Batman'da mı öyle şey var isteyen var?
Ben Batman, Mardin, Diyarbakır, İstanbul, Eskişehir, Konya.
Bak bu da uçmak istemiyor. Gece uçtu 2 saat önce.
İstediğin yere yolla.
Yeni mi? Bugün mü uçurdun?
İnşallah.
Bugün uçurdu. Gültekin vardı. Bugün uçurdu.
Keşke uçurduğunu bileydim attırmazdım valla.
Senin eski arkadaşlardan hiç güvenlik amirliği yapan yok mu?
Güvenlik amirliği derken güvenlik amirliği de polis var.
Polislerden ani bir ara polislere şey verdiler ya.
Asi gel.
Güvenlik amirliği, şefliği verdiler ya.
O yine emekli olanlardan vardır yani.
Onlardan tanıdığımız yok mu hiç?
Vallahi öyle yok.
Ya bizim hanımı bir işe başlatamadık ya.
Güvenlik sertifikası mı var?
Var ya silahlı ya.
Yani öyle o zaman bir durum olursa ben şey yapayım ya.
Sana zahmet öyle bana bir yardımcı olursan.
Tamam. Daha önce başka yerde çalıştın mı?
Aferin. He?
Çalıştı, 10 sene çalışmışlığı var.
Tamam. Tamam.
Yo biraz şey, 4 metreye girdi gene.
10 sene çalıştı. Ben cezaevinden çıkınca çalıştırmadım. Şimdi de illa ben çalışacağım diyor.
Hmm. Kaç yaşında?
Şu an 35-36 yaşında.
Tamam.
Karnı aç ya biraz işte.
Yani genç bir şey, o şey yapar ya.
Sabah da uçurduysan.
Ben ona bir bakayım, tamam mı?
Tanırsın tanırsın.
Valla dün bir taklayla indi, bugün 6
Hico dede yok mu?
Tamam.
Hico dedenin oğlu
taklayla döne döne vura vura indi de.
Tamam.
yok mu? Onun o kızı.
Tamam.
Geldi gene.
Tanırsın.
İbo muydu?
İbo değil.
Neco dayının.
Nece şey
Necdet.
Necat dayının. Hı hı.
Necdet he. Benim göbekli.
Hı hı.
Tamam.
Tanırsın yani.
Biliyorum hepsini biliyorum.
Zineb'in en üstündeydi zaten.
Bir bu
İyi bakalım.
İbrahim vardı.
Gideyim.
Bir de
Çocuklar var arabada.
Tamam dayı. Var mı isteğin?
Arabada çocuklar var.
beyaz vermiş bu da ya.
Görüşürüz.
Yapacağım bir şey var mı?
Anne sağ olun.
5 tane beyaz
Bir
Ben kanal için sana haber
çıktı ya.
He?
veririm.
Babayı kızına vurdum.
şey olursa burada bir işim için haberiniz olsun.
3 tane beyaz verdi.
Tamam değil mi?
İyi.
Kardeş kardeş vurdum.
Size.
2 tane beyaz çıktı.
Tamam tamam.
İyi.
Unutmadık o günleri de yani. Vallahi bak.
<laughs>
Beyaza döneceğiz o zaman.
Canını yerim. Sıkıntı yaşadıydım ha orada ben.
<laughs> Deniyoruz işte ya.
Çocukla bir münakaşa yaptım. Çocuğu biraz şey yaptım. Küfürlü falan olaylar oldu.
Burada da bir şey olursa haberim olsun.
Bir şey yaptım. Çocuk toplandı geldi.
<laughs>
Vallahi güzel kurtardı.
Geldi geri. Ne bir lan babam da mıydı ya?
Bu hangisi lan?
Bozkirlerden çıktı ya.
Öyle mi? İyi bakalım. Hadi görüşürüz.
Sağ ol kardeşim benim, Allah'a emanet.
Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz. İkinci uçması ya fazla. Taban falan güzel çeviriyor mu?
2 saat önce mi uçurdum bir de?
2 saat Gültekin vardı.
Oo, 2 saat önce uçtu hayvan ne yapacak?
Bireydi. <laughs> Bireydi bu.
Fazla uçmadı. 15 dakika falan uçtu.
Olsun abi.
Bile çok sıcak.
Ama var ya ölüyor zannettim. Ölüyor zannettim kuş.
Çok sıcak abi. Abi biz aynı bir kuş seyrettik. Kuş çok iyiydi. Ramazan abi hakikaten kuş kupaya falan atılır. Çok iyi bir kuş. Ama hayvan indi var ya, ağzı böyle. Sıcakta bir saat atladı kuş.
Benim bir bozkirli var yeni baştan eve zor indiriyorum da. Demin videosunu çektim zaten.
Tamam, onu da koy kutuya. Eve inmeyeni ne yapacağız?
Yok inecek o. Sıkma.
He, inecek.
Onu da koy kutuya abi.
<laughs> İnecek yok.
Dumanlar o benim eski aldığım dumanlardan değil mi Ramazan abi?
Vallahi annesi bizim babası da Erkan gibi uçurmuş. Mehmet abi vermiş.
Annesi o 48 binliğe giriyor değil mi?
Giriyor giriyor.
Aynı dumanlar yani.
Ha. Tam uçuramadık. Sonunu göremedik. Ya. İsmail'e vermiştim. Bu da birine herhalde vermiş. Oradan da kuş geldi. Nerede olduğu da belli değil.
Evet.
İsmail'e dedim. Canı sıkkın zaten.
O kuşlar öldüğünden dolayı değil mi?
He.
İsmail abi uçamadı mı?
34 tane kuş öldü la var da.
Niye?
38, 37 tane ya.
37 tane.
Ne yaptı ki?
Selde.
Sel bas. Su girmiş.
Kümesi.
Tabii da senin haberin yok mu?
Allah.
38 tane kuş öldü.
15-20 tane yavru vardı. Uçacaktı. Bir kümese bir giriyorsun. Bir yere kadar öyle ölüyor. Ekelerden de bayağı ölen oldu.
Sen
Bir gün önce buradan götürdüm.
38.
Boyun dört dişi de iki tane yavru vardı İsmail'in. Büyüttüm ben burada. Götürdüm. Ertesi gün onlar da öldü.
Buyur. Keşke bir gün sonra götürseydin.
Keşke. Nereden bileyim?
acaba çatının şeyi mi geldi?
Yok abi ya.
Yoldan basmış.
Yoldan eve mi basmış?
Yoldan basmış. Tabii.
Yoldan basmış.
Sen o gün ne dükkandaydın. Ben dışarıdaydım. Bana sorsan neler çektim ya.
İsmail bir de işteymiş. Müdahale de
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
bir de çimento kum getirdi.
Ben söylüyorum da millet inanmıyor. Bizi derneğe iyi kurtardım ben yine.
Tabii canım, sen derneğin oraları açmasaydın orada
Vallahi.
Elim buraya basmasa iki parmak kaldı biliyor musun?
kuş mu kalırdı? Beyler bu da bozkirlerden çıkma. Bugün ikinci uçuşu diyor Ramazan abi. 2 saat önce uçurmuş. Biz de bizim için at dedik.
Allah Allah. Omzum nasıl oldu ya?
Sağ ol Mustafa abim.
Ters hareket yaptıysan ondan. Şöyle gerindiysen falan.
Yok abi ya, dün gece camları açtım.
Hayır.
Pervaneyi de açtık.
O da çarptı.
Ya çarpar ya. Asi bir çekil oradan kızım. Geç şuraya.
<laughs>
Asi gel buraya.
Ya
Kuşumuz oynayacak.
orada seyredecek ya illa.
İlla seyredecek bak.
Yani. Ha nerede kızıl kuş?
Aleykümselam. Bilal bak canlı yayını seyret bundan önceki canlı yayını. Çok güzel bir kuş aldım. Akşam atacağım, haberin olsun.
Kimden aldın?
Şeyden bile seyis biletten aldım abi.
Vallahi satılmazsa hiç elleme o kuşu.
Kuş çok iyi Ramazan abi. Tabanlı, mesafeli, bol taklalı.
Tanımıyorum ya.
He?
Tanımıyorum.
Bizim Bülent abi tanırsın.
Yok ya.
O da askerde, askeriydi dayıyla.
He.
Aferin.
Nasıl olur mu bu?
Benim eski dernekteydi.
Olur olur inşallah abi.
O da yanımdaydı.
Yani. Çok çalışkan. Belki şampiyon izliyorsun ha bak.
Ben izlemiyorum.
<laughs>
Herkes şampiyon izliyor abi.
Şimdi
Şampiyon izleriz abi. Bizde de vardır şampiyonlardan. Sende olan bende de olur Ramazan abi. Ben istiyorum olsun.
olmama ihtimali yok ya.
<laughs> Sen de,
Bura bizim kapı.
sende olan bende de olur abi.
Şimdi hepsi bir çift kuştan üreme oldu.
Ee,
Altı çift yap.
o bendeki bozkirler bunlara giriyor mu şimdi?
%75 aynı.
Aynı değil mi?
Aynı.
%75.
Onlardan bizde bir tane kaldı.
İki tane var lan.
Birinin boynu döndü ya.
Aynen.
Yok yok. Şeyden. Ekelerden.
He, ekilerden ayrı.
Ekelerden
Yavruları diyorum ben.
O gelen şampiyonlardan onlar.
değil mi?
Tamam, bir de yavru var ya. Sen bize et yavru verdin ya.
O ekeler bunlarla aynı değil mi Ramazan abi?
Onlar yarı yarıya yani. Bozman kirinin tarafı.
Yarı yarıya.
Sen
Yarı yarıya yani.
He.
bize bir de et yavru verdiydin, hatırlıyor musun?
O sattıkları kızlar var ya işte onlar bunlara yakın.
He. İki tane bozkirli yavru verdiydi şey.
Abi
Et yavru verdiydin iki tane.
Onlar da bunlara yakın. %75 aynı.
He. Bir tane kaldı onlardan.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya şimdi o şampiyonlarla bunları kırdım onlar. Kızıllar verdikleri.
Kızıllar. Hı hı.
Şimdi ben o öbür tarafı çıkardım komple sadece kızılları bıraktım.
Sadece kızıllar kaldı bizde.
Geç öbür tarafında dedeleri var aynı ya. Bozman ikili gene giriyor hepsi birbirine.
sen o yumurtaları hatırlayamadın biliyor musun?
Valla ne diyeyim Salih ya.
Bozkirli perçemli la. Bozkirli perçemli şeyin yumurtasıydı.
He, onlar orijinal sayılır.
Aleykümselam Şahin abi, Ramazan abinin.
Onun o bozkirli perçem de orijinal kızıllardan.
Orijinal işte.
Babası kızıl
Yumurtalar onların yumurtası mıydı?
%99.
Onların yumurtası tabii.
Sattığımız değil mi?
Tabii bozkirli perçemli yumurtası.
Ama bozkirli perçem vermedi ki.
Vermeyebilir. Düz veriyordu zaten.
Düz verir.
Bir tane perçemli verdi şimdiye kadar.
O düzler hangisiydi?
Boz dumanlı.
O Savaşçı Bozkirli'de attığım video var ya. Onun kardeşleri büyük ihtimalle.
Osman'ın verdi o.
Boz dumanlı verdi.
Verir.
Büyüttün mü sen onları?
Büyüttüm.
Kimde, şeyde mi?
Bende.
Maviş'te mi?
Bende.
Sende mi?
Hmm.
Evet. Onlar aynı.
Kızıl olması lazım onların.
Hı?
Kızıl olması lazım.
Vallahi ya daha gözüm özü dönmedi.
Gözü dönünce. Benimkiler de önce normal gözüydü.
Gözü dönmedi.
Onlar bozkirli perçemin yavrusu benim yumurtası.
Direkt uçuma gidecek onlar işte.
Onlar bozkirli perçemin yavrusu. Ben adım gibi biliyorum. Bozkirli.
Biz ne yapacağız biliyor musun? Uçumda birkaç kişi daha kovalayacağız.
He.
Sen gelmiyorsun ki. Yavruları koyacağız kümeslere.
Gelirim lan.
Açacağız.
Gelirim abi.
Akşama kadar kovalayacağız.
Aleykümselam Ramazan abi hoş geldin. Vallahi gelirim lan.
Sıcak, sıcak, yağmur, çamur.
Niye gelmeyeceğim manyağı? Ben şu bayram arifesi diye gelmiyorum vallahi.
O bebeleri de kovalayak.
Hangilerini?
Gelen, en son gelen vardı ya iki tane genç.
Niye?
Kümes lazım.
Bir kümes bulup koyak abi. Bebeler zaten bize zarar yok ki. Bebeler akşam 6'da geliyor abi.
Ama bu bugün bile zor inecek gibi.
İndiririz indiririz Allah'ın izniyle.
Baksana bunaldı ya. Günde bir kere uçurmak lazım. İkinci.
Tabii günde bir kere uçuracaksın abi. Bu artık teke gelmiş. Ben bileydim uçurduğunu vallahi attırmazdım.
Kuş çoğaltalım.
Başka bir şey yok ki orada.
He.
Öbür kümes açsam karıştırıyorum. Kuşları bir araya getiremiyorum. Hepsi birbirine benziyor.
Abi benim işim o ya. Vallahi benim işim o Şahin abi. Bak bu.
Şahin abi orada mı Şahin abi?
He burada.
Şahin abi ya bu kuş uçurtmaz ya. Akşama kadar yatıyor ondan sonra geliyor.
Bak Şahin abi bu uçan beyazın da %75 sendeki bozkirlerle aynı bak. Senin oraya gönderdiğimle.
Bu iki kardeşten çıkma bunlar.
He.
Aynı yuva kardeşten olacak.
O sıktan çıkan uçur ne yaptınız sıkta sıka giren çıktı mı? Bozkir'in biri sıka girmiş. Biri bozkirlerin yavrusunun. İkisine bozkirli verdi. Biri sıka girmiş, biri direkt başlamış. Sıka giren bilmiyorum ne oldu. Sıka giren daha iyi olur dedim ben de ama. Aleykümselam Davut abi hoş geldin. Akşam canlı yayına girin. Bakın neler var akşam görün. Bak canlı yayında yaptım. Nevşehir'de şu anda lider olan kuşun kardeşleri var. Haberiniz olsun. Hazır. Eke'de birinci şu anda Nevşehir'de.
Bu direkt şimdi uçursam yarım saat falan uçar bu.
Havayı başladı mı? İyi.
Yarım saat. Saat. Ya kuşlar dayanmıyor sıcak. Sabah 7.30'da uçuyorum gene kuşlar.
Çok sıcak abi.
Serinde uçuyoruz gene aynı.
Paşa'daki ne yaptı Şahin abi? Paşa'daki. Sıktaydı ya ki Paşa'daki. O ne yaptı? Abi baksana hayvan kırgınlığı da var ya. Has şey.
Bir de dün bir ilacı yaptım ya.
He?
Bir ilacı yaptım değil mi?
Hangisini yapıyorum? Biyotix mi?
Pratik de yakıyor.
Biyotix yakıyor.
Sebasil diye bir ilaç var. Ondan alacağım ya.
Alacağım ondan 100 gram. 100 gram 300 lira.
Köpekler de he, toz değil.
O toz olan değil mi?
O da sıvı da.
Sıvı
Kokusu da güzel, bir de hayvanlara zarar vermiyor.
Bana da fiyatını öğren de bana ara.
100 gram 300 lira la.
100 gramı 100 mililitresi 300 dedik, kilosu 2500 liraymış.
Bir kilosu
2500 lira.
Biz kaç alıyoruz? 800 liraya alıyoruz biyotisi.
Bu ama çok kalite. Pahalı biraz bu.
Ha bugün Zafer abinin kümesi ilaçlanması lazım. Yoksa ben oraya girmem.
Valla tavuk bitini ondan başka bir şey öldürmüyor ya.
İşte ondan alacağız abi. Bulutta satılıyormuş. 100 gram 300 lira.
Ben onu yavruken ağası için aldıydım onu.
Bir litreye bir sisim veriyoruz abi bir litreye.
Aynen.
Sıcaktan oluyor değil mi o bit?
Bulut eczanesinde varmış ya. Oradan alacağım.
Zafer abi. Senin kümeste çok var.
Var abi dedim ya sana o gün elimize geldi işte.
Ya benim geçen bir baktım sadece şu kümeste varmış. Sardı ya.
Sıcaktan oluyor abi.
Valla
Sıcak.
Küçük bir kırmızı kırmızı.
kırmızı kırmızı o zaman kuşlara geçmiş. Yavruları emmiş o zaman.
Ha işte.
Yeşil la.
Tamam işte o kırmızı oluyor. Senin üstüne yeşil dediğin ilk önce ilk.
İşte. He.
İlk önce gri gibi böyle şeffaf gibi oluyor.
İlk önce. Ha ondan sonra
He.
Ondan sonra kan emdikçe kırmızılaşıyor.
kırmızılaşıyor.
Siyahlaşıyor, kırmızılaşıyor yavaş yavaş.
O büyüyor, çoğalıyor.
Büyüyor.
O zaman onu da bak abi gidelim de alak.
O çok tehlikeli.
Biyotik versek
Biyotik hemen bir ilk önce kafadan bir yapak.
yapalım abi.
Bir de kireç.
Kireç yaktım ben.
Yapma değil, bu tarım kireci var. Toz kireç. O çok iyi. Bana bir doktor söyledi de Antalya'da.
He.
Ben onu kullanıyorum dedi. Hayvanlar çok iyi geliyormuş. Şöyle dedi dediğine göre.
Ne yapacakmış sonu?
Tarım kireci. Tabanlara serpeceğim. Yani.
Abi o da ciğerine yapışmıyor mu onların?
Yok.
Vallahi tarım kireci. Ben yaptım. Vallahi şu anda kuşlar ferahladı ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Var mı senin tarım kireci?
Bende fazla yok. Olsa veririm.
Az bir şey varsa
Kimden aldın?
Ben mi? Gültekin'i aldırtmıştım. Yarısını getirdiydi bana.
az bir şey varsa damızlıkların içine atayım bari.
Tamam.
Sıcaktan oluyor ya.
Sıcak sıcak abi çok sıcak.
Ya ben hayatımda ilk defa güvercinde tavuk biti gördüm ya.
Sıcaktan oluyor sıcak.
Diyordum da bende hiç olmadı dedi şimdiye kadar.
Yuvalıkların içinden başlıyor.
Vallahi tavukları ben o yüzden yok ettim ya. Bitten kurtaramadım. Kuşlara da bulaşmasın diye. Benim kümesin arkasından tavuklar var.
Aleykümselam Hakan abi hoş geldin.
Uçuyor. Büyük ihtimalle ondan geliyor. Geldi.
Keyifsiz yürüyor.
Daha yeni ya. Dün bir bugün iki işte.
Hı hı.
Ve buralarda beklemiyordum. Çabuk şey yaptı.
Ama çok atlar bu.
Vallahi bekliyoruz bir şeyler. 3-4 3-4.
Bugün ikinci teki abi.
Hı.
Dün ilk defa tek uçmuş. Bugün ikinciyi attı bize.
Dün de kuşlar indi, bu inemedi. Yani öyle teki.
He.
İnecek artık da.
Yere indir dayı. Çatıya inmesin çatıya. Asiye.
Az çek oradan.
Gel Asi. Gel. Asi gel buraya.
Kılıklı da iyi. Değil mi?
Ne?
Kılıklı da iyi olmuyor bazen ama.
Karnı açsa iner.
Bunlar da şey. Şu kümes uçar bu sefer.
Yok yok açma.
Ama 4-5 tane birden başlıyor şimdi.
Niye?
Takla atma atmıyor diye kuşların canım sıkıldıydı artık.
<laughs> Hey hey. Şşt, yapma la. Lan karga var lan orada. Lan. Aha.
İkinci kez uçursa yok değil mi?
Öyle oldu. İkinci uçursan öyle olur. Dumanlı yavrular nerede?
Duman yavru eke ya.
Eki mi?
Tek dişi işte.
Ne? İkisi de mi dişi?
Ben burada İki değil tek ya.
İki tane var dedi.
Yok tek dedi mi?
Ha bir tane mi?
İki tane de biri İsmail de besliyor onu.
He besliyor mu? Tamam.
Ha.
Yonu mu alacağız?
Ee,
O benim hediyem size ya.
Bu beyaz kalıyor mu?
Şimdi. Beyazı veremem.
İyi hadi gidelim o zaman.
<laughs>
Beyazı evet.
Dumanımızı alak gidelim. Daha kendi kuşlarımızı açmadık.
Evet görüşmek üzere arkadaşlar. Kuş vereceksin ver. Gelmişken.
Yok olsa vallahi veririm. Yok.